Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar, sizin ne videosu olduğunu biliyorsunuz. Futbol oynuyoruz. Çeyrek finaller Türkiye Hollanda maçı. Size hemen bir özet geçeyim. Tur özeti böyle çeyrek finaller. Sonra fikstürler böyle. Sırbistan'a 1-0 yenilerek geldik. Oyun planı yani takımımızda böyle. O zaman hemen çok vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Çünkü eğer vakitimizi kaybetmezsek zamandan da kazanırız. Yes. Lop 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 deyip bakalım adamların takımına. Depay. Bizim kalecimiz şu anda daha iyi, 83'lük. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada en önemli şeylerden birisi kalecidir. Çünkü kaleciler ve forvetler iyi olursa forvet istediği gibi gol atar. Ya oğlum o nasıl bir pas ya? Hızlı başladık diyecekken. Hayır. Oh, hayır. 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 Hayır ya. Bakın efsanevi modda oynuyoruz yani çok zor. En zorunu oynuyoruz şu anda. Bakalım yenebilecek miyiz? Hadi yenelim ya. Oh be. Hayır. Oo, Van Dijk. Müdahale. Oy Arda. Oy! <laughs> Arda Güler'in beşliğini gören. Geçirdiği beşliği gören var mı? Oy. Orada topu alsaydı bir şey değil mi? Mis gibi olurdu ya. Ah. Verbruggen. Verbruggen. Arkadaşlar sessiz duymuşsunuz, Hollanda, Hollanda diye bağırıyor. İyi dinleyin. Ah, Xavi Simons taç kullanıyor. Hayır.
Evet. Şu anda 30. dakikadayız. 33. Uy, Arda şık bir pas. Yok. Olmuyor, olmuyor. Memphis Depay, Depay geldi. Depay Mert çıkardı. Mert Günok, Mert, Mert, Mert. Ahtapot musun? Örümcek misin? Orada koy kafayı oğlum. Wow, Mert. Çok iyi uzandı. Barış ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. Bakalım böyle mi devam edecek? Evet. Hadi bakalım başlayalım dedik. Çaldı ve başladı. Hayır. Helal. Barış, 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 Barış. Tamam, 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 tamam. Stres yok, stres yok, stres yok. Barış. Oğlum bir anda <laughs> streslendim lan. Hadi oğlum kapın o topu. Kapın artık. Kapın, kapın, kapın. Cenk, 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 Cenk. Orada da derken ya savunma. Neyse taç bizim. Çok güzel bir şey yakaladık. Ah, Arda kapamadı.
The attendance for this match was 71,649.
Evet. Hayır, hayır. Arda be.
Substitutions taking place.
Yığır Xavi Simons aldı. Xavi Simons da. Depay'da. Simons da Hakan.
Evet. Bakın Çalhanoğlu. Kuşlu. Kapama topu Salih kapmak istiyor. Oyuna fokuslandım. Kuşlu. Of. Bir de ara pas atmayacağım aga. Gerekmediği zaman yani. Bak şu anda gerekli ama olmadı. Faul ya. Oradan gol atarlarsa var ya büyük patladık. Büyük patladık. Büyük patladık. Patladık patladık. Of oradan atar o. Depay pas da atabilir. Düşündüm bak, biliyor musun onu? Oradan nasıl gördü adam? Vur. Helal helal. Vur. Ana. Taç onların. Cili. Kapamadı. Hayır. Hayır. 87. dakika. Salih uzaklaştırın artık. Uzaklaştırın artık şu topu. Çocuk bizim çocuk. Lan yavaş oğlum. Ya of, yiyeceğiz ha golü. Bu arada yiyeceğiz. Abo. Hadi hayır. Hayır helalsin Mert. Ve sonunda bir top uzaklaştı ve 90 dakikanın sonu. Uzatmalara kalıyoruz. Uzatmalardayız. Ve şu anda ilk uzatmaya giriyoruz. Hayır ya. Cenk yapıyor. Ya nasıl oluyor ya? Oo! Helalsin Mert. Mert uzandı. Uzanmasaydı zaten dışarı gidecekti ya da gol olacaktı. Ben tam görmedim onu. Ama uzandı Mert. Kuşlu helal. Mert. Helalsin sen Mert. Mert çok güzel uzandı be.
Şurada bir tane güzel top kapsak. Uf, çok güzel olur ha. Tadından yenmez. <laughs> Hoca hiçbir şey yok ya. Hareket denerken yapamadı. Sonra diyor faul. Evet, ilk yarı bitti. Bir ara. Ve ikinci şeye geçiyoruz. Eğer bu da olmazsa penaltılar. Penaltılarda zaten bir tane kazanan olacak. Bunu kaybedersek büyük patlarız. Hatta şu anda gol yersek de zaten patlarız. Hoca orada bir şey değil mi? Orada penaltı dese bir şey değil mi? Ben bittim. Aa, çok güzel gidiyordu Arda ya. Ya yürü git oğlum ya. Hiçbir şey yok. O Memphis Depay uzanamadı. Uzansa belki olurdu gol. Ama olmadı, neyse. <laughs> Lan ne yaptı Arda orada? Ben orada uzaktakini atmaya çalıştım, gitmedi. Belli değil nedeni. Belli değil nedeni. Vur kafayı oğlum. Taç kimin? Evet, taç bizim olsun ya, değil. Hadi ya. Hayır, bu anı atlatırsak. Yes! Bu anı atlattık ve Türkiye-Hollanda maçında 0-0 devam ediyoruz ve uzatmalar sonrası. Penaltılar. Çok şu anda heyecanlıyım. Evet. Takımlar konuşma içerisinde. İlk önce Cenk atıyor. Kaleci kurtaracağım işareti yapıyor. Bakacağız. Cenk atabilecek mi, atamayacak mı? Hadi Cenk. Cenk attı. Kaleci doğru yön dedi ama Cenk uzanamadı ve Cenk attı. Şimdi Mert'te sıra. Bakalım Mert kurtarabilecek mi? Memphis Depay kullanıyor. Evet, bütün takımlar heyecanlı bir şekilde duruyorlar.
Mert. Mert. Sağ dedi. Mert! Mert uzanıyor ve kurtarıyor. Mert kurtarıyor. Mert kurtarıyor. Mert. Mert. Mert o. Hakan. Hakan orta dedi. Hakan ve Hakan da atıyor. Şu anda 2-0. Bakalım kurtarabilecek mi? Mert. Bakalım. Verman. Verman kullanıyor ve atıyor. Atıyor. Şu anda Arda Güler. Arda! O da atıyor. Şu anda çok güzel ilerliyoruz ama kurtarmamız lazım. Bir tane. Wijnaldum. Ve Mert! Mert kurtarıyor. Eğer bunu atarsak kazanıyoruz. Değil mi? Evet, eğer bunu atarsak kazanan Türkiye. Ferdi orta dedi. Ferdi. Ferdi atıyor. Ve yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Yes be, sonunda yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. 4-1 penaltılarda kazanıyoruz. Ve yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Ve yarı finaldeyiz. Yarı final. Yarı finaller takım adı Türkiye, İspanya, Fransa, İngiltere. Kazanıyoruz. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz arkadaşlar. O zaman heyecanla yarını yani yarı finali heyecanla bekliyoruz. O zaman as bayrakları as. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Yarı finale oynayacağız ve hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.